Her Müslümanın mutlaka zikri olması lazım günde mutat. Belki en azından bir saat buna ayırmamız lazım ki hayatımızda bolluk bereket görelim, huzur görelim, hayatımıza anlam katalım, ibadetlerimize renk katalım, derinlik katalım, manevi boyutlar katalım. Zikrin önemi dilimizde müsellem zaten. Şöyle bir şey rastladım. İşte diyor Üveys zikri. Baktım itikaden bir bozukluk var mı bunda? Kurallar. Abdestle yapılır. Öz besmele çekilir. 100 kere estağfurullah. Salavat-ı şerife. 11 İhlas, 1 Fatiha ve hediye. Yani baktığın zaman burada hiçbir şey yok. Hediye ediyorsun işte bunu. Peygamber Efendimiz'e, ashabına. Burada itikaden bir şey yok. Baktım şimdi buradaki arkadaşlar saldırıyor tabi. Burası Selefi bir site. İtikadi olaraktan burada sıkıntılar falan var deniliyor. Yani ilk önce ben bunlara içimden şöyle geçirdim. Yani niye bu kadar kardeşim her şeye muhalifsiniz tarzında bir şeyler geçirdim. Yalnız biraz araştırdığımız zaman öyle olmadığına dair bir izlenim edindim. Tabii çok araştırmadım, onu söyleyeyim. Ama araştırdığım kadarıyla benim için kesinlikle yeter. Yani başkası başka türlü araştırsın ama ben şöyle 5 dakikalık bir araştırmayla gördüm. Neler gördüm? Mesela burada bu zikri yaptıkça kişilerin vücudunun çeşitli yerlerine mühürler basılıyormuş. Bir nevi level atlıyormuşsun falan. Bunlar dinde olan şeyler değil. İtikadi olarak bir bozukluk var burada yani. Sıkıntı var. Sıkıntı ileri seviyede. Mesela merak ettim şimdi bunlar kendi sayfasından bayan konuşuyor. Önceden şöyle dedim sonra şöyle oldum tarzında bir takdim yapıyor. Ve şunu diyor, aklımdan ne geçirirsem oluyor falan diyor. Ya böyle yok ki dinde yani, bunda bir gariplik var. Din imtihan dini. Ondan sonra ötekiler diyor her işim yoluna gir diyor. Zaten burada bir şöyle bir sıkıntı var. Sanki dünyevi karşılığını alıyorsun şeklinde bir sıkıntı var. Ne zikir ne diğer ibadetler dünyevi beklentilerle yapılmaz. Mesela diğer bir yine bayan konuşuyor, saçı açık. Tabi eleştirmiyorum, saç açık veya kapalı olması kendi tercihidir ama bunu hiç önemsizleştirmeye de kimsenin yetkisi yok. Yani tesettür emrediyor. Bu emre karşı duramazsın. Sadece dersin ki ben saçım böyle ama Allah affetsin falan dersin. Orada sıkıntı yok. Ama bunu normalleştiriyor bakıyorum. Yani bir iki yer dinledim. Bir kere çok nizami konuşuyorlar. Sanki öğretilmiş, ezberletilmiş. Burada bir sıkıntı var biraz sanki. Bana Allahu Teala ismimi bildirdi diyor. Bu nedir Allahu Teala ile hemen irtibata geçmişsin? Bu kolay iş değil yani. Nefsimi gördüm falan. Bunlar çok ucuz işler değil. O kadar ucuz anlatılıyor ki sen bu zikri yap böyle böyle. Muhtemelen diyorum yani bir cin vakası olabilir. Yani cinlerin dadanması şeklinde bir şey olabilir. Böyle çok cazip görülen şeye hemen atlamamak lazım. Maalesef işte ben YouTube'a yazdım.
Böyle hocalardan falan bu zikir hakkında yorum almaya çalıştım ama pek de ulaşamadım. Bu aşamadan sonra da çok da araştırma gereği hissetmiyorum. Zira duyduklarım tamamen itikadi olarak bozuk şeyler. Yani Allahu Teala ile irtibata geçip de ondan ismini, yani kendi ismini öğrenmek falan. Bir iki video dinledim böyle. Çeşitli çeşitli şeyler anlatıyor mazhariyetleri. Zaten tüm sıkıntılar buradan geçiyor. Bu insanlar mutlaka bir şeyler görüyorlar yani, ona bir şey demiyorum. Ama o gördüğün şey şeytanın sağdan yaklaşması olabilir. Bu çok önemli. Yani şeytan da akıllı, kurnaz, plan yapıyor. Seni nasıl alt ederim? Yani seni zayıf tarafından vuruyor belki. Bu burada bu noktada zayıflıkları var. Ne yapıyor? Kendi çirkin suretiyle değil de alıştıra alıştıra gidiyor. Aşama aşama gidiyor ve seni o şekil tuzağına düşürmeye çalışıyor. Yani burada görebildiğim kadarıyla böyle sıkıntılar var. Şahsım adına bu izlenimleri edindim. Kimseye bağlayıcı değildir.